Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Arkadaşım sağ olsun, kardeşim. Bugün bana yardımcı oluyor. Beni çekecek. Getir yakınlaştır. Arkadaşlar yav-, yavrularımızın gelişimi, kafa yapısı, kuyruk yapısını görüyorsun arkadaşlar. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım gel. Arkadaşlar bu biraz rahatsızlanmıştı. Tekrar kendini toparladı. Gelişimi iyice hızlandı. Maşallah var. Gel bakayım gel Çakıl. Arkadaşlar video atmıştım. Çakıl'ı herkes izliyorsa görür orada. Arkadaşlar bu biraz bunu sevince elde hemen sinirleniyor. Öyle bir tavuğumuz arkadaşlar. Gel yavrularımıza bırakalım. Kapıyı örtelim. Çıkmasın. Gel Karagöl'e gel. Gel oğlum. Gel. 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 Bakayım nasıl atlayacak. Maşallah. Gel bakayım.
Arkadaşlar bir yavrumuzu daha kaybettik. Onu bıraktığımda geldim donmuş bir vaziyetteydi. Onu da büyük ihtimal kara gölgemiz vurmuştur. Çünkü çok iyiydi. Sabah bıraktığımda da çok iyiydi. Maalesef yavrumuzu kaybettik. beş yavrumuz kaldı arkadaşlar. Gelişimi en çok hızlanan yavrumuz budur arkadaşlar. Maşallah. Gidelim önce bir tavuklarımızı gösterelim hepsini. Tavuklarımızı şöyle yakından. Dur bakayım. Maşallah. Arkadaşlar bunun küçüklüğünü izleyen arkadaşlarımız hepsi biliyor. Gelişimi de güzel oldu. Biraz ufak kaldı arkadaşlar. Aşağıda kar topuyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.